Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Birleşik Arap Emirlikleri çıldırdı. Türkiye'den satın almaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne Haziran ayında rekor bir mücevher ihracatı gerçekleştirildi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra en çok ihracat yapılan ülke Amerika oldu. Haziran ayında en çok mücevher ihracatı yapan ülke Birleşik Arap Emirlikleri olurken bir önceki yılın aynı ayına göre Birleşik Arap Emirlikleri'ne yüzde yüz elli birlik artışla yüz otuz beş virgül yedi milyon dolarla ihracat gerçekleşti. Mücevher İhracatçıları Birliği Haziran ayı verileriyle birlikte yılın ilk altı aylık dönemine ilişkin sektör raporunu yayınladı. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine dayanan bilgilere göre mücevher sektörü iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında toplam iki milyar altı yüz doksan yedi milyon sekiz yüz otuz altı bin dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Geçen yılın aynı dönemine göre yakalanan ihracat artış oranı ise yüzde sekiz virgül doksan beş oldu. Haziran ayında yapılan ihracatsa bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde dokuz virgül sekiz azalarak beş yüz otuz beş virgül sekiz milyon dolar olarak gerçekleşti. TİM'in mücevher sektöründe ürün bazında yaşanan ihracat değişimlerini gösteren verilerine göre yılın ilk altı ayında en çok ihracatı yapılan ürün altından mamul mücevherci ve kuyumcu eşyası oldu. Önceki yılın aynı dönemine göre ihracatta yüzde kırk bir virgül dokuzluk yüksek bir artış yakalandı ve iki milyar yüz elli beş milyon dolar oldu. İkinci sırada iki yüz beş virgül beş milyon dolar ihracat gerçekleştirilen işlenmemiş veya yarı işlenmiş altın kategorisinde yer aldı.